Yay! Hiç bitmesin bu doğum günü. Allah'ım. Asırlar sürsün istiyorum. Çok teşekkür ederim ya. Beş gündür teşekkür etmekten.
Buyurun.
Burada da var. Ha, ya da
Bunlar sönmeden üfleyin Afra Hanım.
Tamam. Teşekkürler, teşekkürler, çok teşekkürler. Bu nasıl bir pasta kocaman?
Şok oldum bu arada ya. Yine bir şey yanlış yaptım da kesin.
Bir şey diyeceğim. De canım. Karşı gelsene.
Ben şu çantamı alayım şöyle.
Benim yakınımı da. İyi ki doğdun Afra. İyi ki doğdun. Ya bir haftadır doğum günü.
Sen de yeni gülümse Muko.
Herkes çok mutlu. Herkes doğduğum için çok mutlu. İyi ki doğdun Afra. İyi ki doğduk Afra.
Pasta yiyin.
Ay, hadi pasta yiyin.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını'nın setinde doğum günü kutlaması yaptılar arkadaşlar. İşte kamera arkası görüntülerini sizler için sundum.